Abi yeter. Yap artık. Lütfen yap artık ya. Yine yedi kalp geçti. Güzel. Güzel. İyi girdik. Girdik. Şimdi vuralım be. Vuralım be. Hadi oğlum. Güzel. Yeşil gelir mi? Çok güzel. Bir çarpan daha lan. Çok güzel. Tertemiz. Tertemiz abi. sekiz bin lirayı aldık bile. Hatta dokuz bin iki yüz. Burası boş. Lan bir bin x lan. Bir bin x lan. Yapma. Yapma. Bu kadar değil. Bu kadar değil. Daha bir şey almadık. Muzlar geldi. Karpuz. Of. Son spin. Muz, karpuz devam et lan. Abi. Çok az ödedi. Çok az ödedi. Evet, arttırdık yine.
Hatta yetmiş alalım. Diğerini de bet yükselttiğimizde yüz alalım. Yap, yap. Bir kere de erkenden dört yap. Ananın amı. İndir lan bir tane daha. Sen aşağılığın önde gidenisin. Aşağılığın önde gidenisin. Hadi abi kasayı fazla eritmeden bir tur daha lan. Yine üç geçti. Üçler başladı yine ya. Güzel. Güzel. Hadi oğlum. Hadi. Yapma bak. Lütfen yapma. Anasını sikme. Abi dün de aynısını yaptı ya. Dün de oyuna girdik. Hiçbir şey patlamadan geçti gitti ya. Çarpan lazım. Karpuz lazım. Ana inamı lazım. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Erik de geldi. Lan aha tek tek oldu. Çarpan atmadı. Şuraya at bari. Lan buraya at. Alo. Abi çarpanlar nerede?
Bir de çarpan at. Bir de çarpan at. Bir de çarpan at. Aşağılığın oğlu. Muz, üzüm. Mavi de gelir mi? Mavi de gelsin lan. Gelmedi. Bir artı beş daha verdi. Hadi bakalım. Bir bin x bekliyorum. Muzlar. Tamam. Çarpanı yolla. Başka mavi. Mavi gelmedi. Erik de devam etseydi iyiydi ya. Oy. Erik. Lan erik lan. Bir tane lan. Mavi tekte. Abi devam etsin şu ekranlar ya. Oyun gitti. <laughs> Ya. altı yeşil, yedi karpuz, altı erik. Abi çarpanlar güzel de combo yok. bin x'i de göremedik daha. Şuna bak, bir kere patlıyor bırakıyor ya. yirmi spin attık, zararda bırak hani bıraktı bizi. Şuna bak. on beş bin vermiştik, on bin aldık. yirmi spinde. Senin ananı sikim. Senin ananı sikim.
Bomboş ya. Bomboş. Abi iki tane bin x attı, ikisi de boş geçti ya. Amına koyduğumun oyunu. Çarpan at artık. Lan yüksek bir tane at işte. Yüksek bir tane at. Devam et. Devam et. Erik de geldi. Karpuz. Çok güzel. Başka bir şey daha var. Güzel. Güzel oğlum bu be. Bu lan. Döndük. Oh be. Bir artı beş. Bir bin x daha lan. Bir bin x daha. Erik tekte. Çok güzelsin. Devamı. Karpuzu da at. Karpuzu da at be. Tekte kaldı. Hadi oğlum hadi. Pembeler de iyi gösteriyordu. Bir patlamadı ya. Son spin. Güzel ama güzel. Çok iyi oldu bu. Bir tur daha devam edeceğim. Hadi abi. Lan yapma lan. Bir müdahale. Boş geçti. At buraya bin x'i. Vur oğlum lan. Hadi lan. Ah. Son spin. Cacık. Yeter abi. Buradan alacağımızı aldık.